Biz şunu iyi biliyoruz. Bu milletin kaderiyle AK Parti'nin kaderi, Cumhur İttifakı'nın kaderi birleşti. Çünkü bir tarafta bakıyoruz, milletin bekasını savunan bir güç var, ölümüne giymişler gömleği yürüyorlar ki. O manada Taksim'e gittim. Taksim'de anata çelenk koyarken Sayın Vekilim bir tarafta baktım Atatürk, bir tarafta AKM karşımızda, arkamda da cami. Baktım ki bütün motifler birbirini tamamlıyor ve tamamının ayrı ayrı önemi var. Bunu bize bahşeden kahraman silah arkadaşlarını anmadan önce başgazimiz Atatürk'ü, yani Sayın Mustafa Kemal Atatürk'ümüzü ve bütün geçmişlerimizi rahmetle anıyoruz. 15 Temmuz şehitlerimize ve bütün şehitlerimize de rahmet diliyoruz. Bizi burada yalnız bırakmayan teşkilatımıza, bu dava mensuplarımıza, şehit yakınlarımıza da teşekkür ediyoruz. Ben sözü çok uzatmadan hükümetimizi temsil eden, dış güçlere karşı, bizi satmak isteyenlere karşı, içinde gazileri ve şehit yakınlarını da neredeyse hapse atıp da içerideki FETÖ'cüleri ve diğerlerini dışarı çıkarmak isteyen ana muhalefete karşı da bizim burada dimdik durduğumuzu beyan ediyorum. Sözü Sayın Vekilimize.
Geçenlerde burada Azerbaycan bayrağını görünce Azerbaycan'dan gelen bir gazimizi ziyaret ettim. Çam Sakura Hastanemizde. Gazimizin bir bacağı kopuk, öbür bacağı yine yaralı ve savaşa gidecekmiş gibi heyecanı safhada. Çok duygulandım tabii. İnsanlar onu öyle görünce ya kalkıp, hatta Karabağ'da Ermeniler tekrar harekete geçince ben diyor babamdan habersiz gittim, kaydımı yaptırdım. Yataktan kalkıp yürüyecek pozisyonda değil. Biz böyle bir milletiz. Türk milletinin gazilik, şehitlik mertebesi çok önemli. Onun için ben başkanıma başkanlık yaptığı için, sizleri bir araya topladığı için, sizlerin sahipsiz olmadığını, başta Sayın Cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin, milletvekillerimiz, ülkemizin her ferdi şehitlerimizin yakınlarının yanında. Bir FETÖ darbe harekatı gördük. Acılarımız ortada. Yetiştirdiğimiz insanlar kendi vatandaşlarının üzerine silah yağdırdılar, kurşun yağdırdılar. İnsanlarımız öldü. Biz Allah bir daha bize bu tür sıkıntıları yaşatmasın. Onun için bu çatı, bu platform çok önemli bir platform.
Bu ülkede yaşayan 83 milyon 84 milyon vatandaş adına 15 Temmuz Gaziler Platformu'na, o gün orada gazi düşenlere, yakınlarına Allah razı olsun. Şehit düşenlerden Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Bakın ülkemiz 2013 yılındaki gezi olaylarından beri habire bizi yıkmaya çalışan bir güçle karşı karşıyayız. Bakın unutmayalım. Bugün bazı sıkıntılar çekiyor olabiliriz. Ekonomik sıkıntılar olabilir, hayat pahalı olabilir. Kabul ediyorum hepsini. Ama şunu unutmayın ki 2013 yılından bugüne kadar o gezi olaylarından itibaren Tayyip Erdoğan'ı devirmek isteyen güçler hepsi iş başında. Dışarıdaki güçler yetmiyor. İçerideki işbirlikçiye de her zaman gerek millet meclisin içerisinde, gerek dışarıda, Türkiye'nin içerisinde cirit atıyorlar. Bu şu demek, saflarımızı daha sık tutmamız gerektiği kanaatindeyim. Gezi olaylarıyla bir noktaya gelmek istediler, başaramadılar. Bunun en zirvesi, Allah bir daha bize öyle bir günü göstermesin, 15 Temmuz gecesi yaşadıklarımız. Bakın fotoğraflar var, geceki fotoğraflar var. Gazilerimizle, şehitlerimizle, bütün tek yürek olarak Türkiye'nin dört bir yanında meydanları doldurmasaydık, darbeye dur demeseydik, bir düşüne bakın bu ülkenin hali ne olurdu acaba? Suriye'den daha beter olurduk. İstediğimiz kadar milyon dolarlarca paramız olsun. Bir kıymeti var mı? Şu sokaklarda yabancı asker postalları görmek ister miydik? Ezanlar sussun ister miydik? Birliğimizi, beraberliğimizi bozmak isteyenler en yüksek mertebedeki o şiddetli saldırısına Türk milleti kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla dur dedi o gece. Allah hepsinden razı olsun. Şehitlerimize, bütün şehitlerimize rahmet diliyorum Rabbimden inşallah. Ve değerli gazilerimize ve yakından çok minnettarız. Allah razı olsun sizlerden. Erol Bey bu konuda çok güzel bir yük taşıyor. Hem başkan olarak hem bir gazi olarak Allah razı olsun. Allah bir daha bize öyle günler yaşatmasın.
Yokluğunuzu vermesin.
AK Parti vatandaşın partisidir. Milletvekilleriyle, tüm teşkilatlarıyla beraber her zaman vatandaşın yanında. Bugün de bunun bir örneği olarak ilçemizde milletvekillerimiz var. Sabahtan beri birlikte programlar yaptık. Burada da bir durağımız oldu. Biz burada olmaktan mutlu oluyoruz her zaman. 15 Temmuz platformuyla birlikteyiz. Az önce vekilimizin dediği gibi inşallah bir daha öyle kara günler, kara geceler yaşamayız diyorum. Tekrardan sizlere saygılarımı sunuyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Başkanım sizi bırakmıyoruz.
Sağ ol, ağzına sağlık.
Siz bize bu üçüncü kez ziyaretiniz. Dolayısıyla her üçte bir biz plaket yaptırıyoruz. Bu plaket önemli. Cumhurbaşkanımızın bize öğüdü olan sözü beraber okuyacağız inşallah 15 Temmuz'la ilgili. Şöyle şehitimizle beraber vekillerimize size takdim edeceğiz. Hani diyor ya Sayın Cumhurbaşkanımız 15 Temmuz'u unutmadık, unutturmayacağız diyor. AK Parti Küçükçekmece İlçe Başkanı Recep Şencan Başkanımıza şehit ve gazilerimize verdiğiniz destekten dolayı minnettar olduğumuzu sunan Sayın Vekilim size böyle yaklaşın.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Bir plaketimizi de takdim edelim. Hükümet kim bizim yanımızdaysa, milletin yanındaysa Cumhur İttifakı olarak biz onun yanındayız. Ölümüne yanındayız. Bunu da böyle bilin Sayın Vekillerim.